Bunlara itibar eden birileri var. Tamam mı?
İşte esas mesele.
Tabii. İtibar eden birileri var. Oralara mesaj gönderiyor. Dini, imanı, Allah'ı, kitabı, ruhu, ciddiyeti, vicdanı peşkeş çekerek bir yerlere yaranmanın peşinde. Ondan sonra iki üç gün önce televizyonu bakıyorum ve açtım. Bir tanesi orada böyle ekrandan böyle saldırıp parçalayacak gibi bir eda içinde, bir yandan da diyor ki dinin direği namaz dinin direğidir diyor. Muaviye'nin uydurttuğu bir laf var işte, salatu imadüddin. Ulan nereden çıkarıyorsun bunu lan? Ulan dinin direği Allah'a imandır. Siz bu dine yeni bir direk mi buldunuz? Siz bu dine o bulduğunuz direkle yeni bir Kabe de uydurdunuz, bilmem ne meydanında getirdiniz, kurdunuz. Lan sizin Allah'ınız kitabınız yok mu ya? Siz ne yapıyorsunuz ya? Ya ben bütün Müslümanları, özellikle bu memleketin hakiki Müslüman insanlarını bu zulme, bu firavunluğa, bu dehşete, bu vicdansızlığa karşı direnmeye davet ediyorum. İmam-ı Azam bunu yapıyordu. Diyordu ki namazı, haccı, bilmem neyi bırakın. Emevilerin zulmüne karşı çıkın maddi ve manevi gücünüzle. İman da budur bugün diyordu, ibadet de budur. Gerisi hikaye. Bugün öyle bir gün. Dinin direği Allah'a imandır, tevhiddir. Daha netleştirelim, kelime-i tevhiddir, kelime-i şehadettir. Namaz dinin emrettiği ibadetlerden biridir. O kadar. Dinin direği nereden yaptınız lan? Bir numaralı ibadet yapmıştınız. O yetmiyor artık size. O yetmiyor size. Onunla bin sene götürdünüz, melanetlerinizi kapattınız onunla. Namaz bunların elinde melanetleri, pislikleri, vicdansızlıkları, zulümleri, dehşetleri, irfansızlık ve imansızlıkları meşru göstermenin paravanı.
Nereden çıkar? Nereden çıkaracağım? Kur'an yazıyor bunu. Muntazam namaz kılan ama bunu çıkarlara ve riyaya alet edenleri lanetleyen ben değilim. Filan alim falan müfessir filan fakih değil. Kur'an. Ne yapacaksın bunu? Feveylül lil musallin ellezîne hum an salâtihim sâhûn ellezîne hum yurâûn. Matematik formülü gibi vermiş. Orada o. Kur'an'ı yok etmeden bunu durduramazsınız. Siz bin senedir namazı bunun için kullandınız. Camiyi bunun için kullandınız. Kur'an bir yandan öyle diyor, öbür yandan işin mekan kısmına da geçiyor. Kurban olduğum Kur'an. Ömürler feda olsun o Kur'an'a. İyi ki ben ömrümü ona feda etmişim. Kırk ömrüm daha olsa kırkını da feda ederim. İşin teorik tarafını Maun suresinde vermiş, kurumsal tarafına geçmiş, İnsanlığa zarar veren mescitler, camiler tabirini kullanıyor. Mesciden dıraren. Sonra da bir sayfaya yakın, Kur'an hiç böyle tafsilatlı e, açmaz bir mesaj. Gayet tafsilatlı, insanlığa zarar veren mescitlerin nitelikleri nelerdir bunu açmış. Bunu ben Türk insanına Allah ile Aldatmak kitabında verene kadar Türk insanı böyle bir şeyin olduğundan haberi yok. Bilmiyor. Kur'an'ı niye okutmuyorlar? Ama şimdi mızrak çuvaldan çıktı. Allah ile Aldatmak ve Maun suresi kitaplarıyla mızrak çuvaldan çıktı. Kur'an nihayet hükmünü icra etti, işe el koydu. İşe el koydu. Müminlerinden birini bu görevle görevlendirecekti. Şans bana çıktı. Mutluyum. Cenab-ı Hakk'a nihayet şükürler olsun. Bitti. Onu o tarihe tescil edildi o. Kimse onu benim elimden alamaz. Bitti. Başka bir şeye de benim ihtiyacım yok. Maun suresi orada bilmem kaç baskı yapmış. Allah ile Aldatmak orada seksene yakın baskı yapmış. Yani